Belli ki Aile Bakanı bu genel kuruldaki kadın hakları tartışmasını hiç takip etmemiş ve bilmiyor. Konuşmasını dikkatle dinledim ve açıkçası bir Aile Bakanı'nın kadınlardan söz etmeyip konuşmanın sonunda bizim müdahalemizle olacak ki işte son 2-3 dakikasında uzatmalarda sözde kadınlardan konuşacaktı. Bize saldırmayı ve sataşmayı tercih etti her zaman olduğu gibi. Bir kere en son konuşacak grup değiliz. Kadın hakları konusunda öncülük yapan, mücadele eden, %40 kadın temsiliyetiyle, %50 cinsiyet eşitliğiyle bu ülkenin de dünyanın da yüz akıyız biz. Ve bu nedenle siz kadın haklarıyla ilgili, bizimle ilgili konuştuğunuzda biraz düşünün, sonra konuşun. İstanbul Sözleşmesi'ni kaldıran siz, kravatlı ve üniformalı kadın katillerini koruyan siz, anneleri siyasi emellerine alet eden siz, 15 yaşındaki kız çocukların evlenmesini onaylayan siz, bakanlığın adından kadını çıkaran siz, kayyumlar eliyle tüm kadın kurumlarını kapatan siz, kadınlar sizin iktidarınızda güvende değil. Diyarbakır annelerini niye ziyaret etmediğimizi sordunuz ya, ben de size sizin koruma kalkanınız yüzünden ziyaret edemediğimizi söyleyeyim. Ben defalarca gittim, bir defa temas edebildim. Çünkü İçişleri'nin kolluğu gitmemize izin vermiyor. Çünkü onları siyasi amaçlarınız için kullanıyorsunuz. Ama aynı şeyi cumartesi anneleri için yapmıyorsunuz. Ve kadını sadece aile üzerinden değerlendirmenizi kabul etmiyorum. Kesinlikle etmiyorum. Kadınlar birer bireydir.